Herkese merhabalar. Yeni başlayanlar için Flutter serimizin son videosunda sizlerle birlikteyiz. Bu bölümümüzde daha önce de yaptığımız uygulamayı geliştirip son halini vererek bu seriyi kapatacağız. Daha sonraki serilerde Flutter'la ilgili başka konulara değinme imkanımız olacak. Şimdi bu videoda yapacaklarımızdan ben bahsedeyim. Şurada biliyorsunuz ayarlar diye bir düğme var. O ayarlar düğmesini tıkladığımız zaman şu anda bizi boş bir sayfaya götürüyor. Geri gelelim. Boş bir sayfaya götürüyor. O ayarlar düğmesini ben değiştireceğim. Ekrana gelen boş sayfanın içerisine ülkeler ekleyeceğim. 6 tane ülke ekleyeceğim. Bu ülkelerin bayraklarını ekleyeceğim. Ve o bayrakları burada listeleyecek. Üzerine tıkladığımız isimdeki şehrin, yani o şehirlerin adlarını ekleyeceğiz. Şehri tıkladığımızda o şehirdeki saati, tarihi bu sayfa bize gösteriyor olacak. Şimdi bunun için öncelikle daha önce hazırlamış olduğum WorldTime sınıfına bayrak isimli bir değişken atıyorum. Flag diyelim, İngilizce olsun. String flag diyelim. Ve constructor metot içerisinde, oluşturucu metot içerisinde this nokta flag'ı buraya yazıyorum. This nokta flag'ı buraya yazıyorum. Şu an hata vermeden uygulamamızda bir sıkıntı çıkmadan çalışacaktır ama şu home page'in içerisine, hatta loading'in içerisine biliyorsunuz bir World Times nesnesi oluşturuyorduk. Buraya da parantez içinde URL diyorum pardon. Flag eşit iki nokta üst üste Türkiye.png diyorum. Peki bayrakları nereden alacağım? Bayrakları ben internetten aldım, hazırladım zaten şu anda. Şuradaki klasörüm de hazır. Burada görüyorsunuz bayrakları. Tabii bilgisayar biraz kastı, yine yavaşladı ama. Evet, şu anda kendine geldi. Şöyle yapalım. 6 tane ülke bayrağını, ben bu ülke bayraklarını kopyalıyorum. Komple kopyaladıktan sonra VS Code içerisinde Assets klasörümün içerisine sağ tıklayıp yapıştırıyorum diyorum ama bunu Linux'te yapamıyoruz. Onun yerine şuradan hemen Documents'ten Flutter klasörünün içerisine girelim. Multipage diye bir uygulamamızı, bunun ismi Multipage uygulamasıydı. Bunu tıklıyorum. Assets klasörünün içerisine şuraya direkt yapıştırıyorum bayraklarımı.
Artık 6 bayrak buraya geldi. VS Code içerisinde de bunları görebiliriz. Şimdi bu şekilde bunu yaptık. World Time nesnesinde başka bir değişiklik yapmaya şu an için gerek yok. Gerek yok gibi görünüyor. Şu anda ayarlar sayfasını düzenlemeye geçebilirim. Ama bunun için homepage'e gelmem lazım. Homepage'de ayarların adını değiştirebiliriz. Ayarların ismini locations yapabiliriz. Konumlar diyebiliriz. İkonu da değiştirebiliriz. Hemen yapalım onu. Ayarlar çünkü çok hoş değil. Yani bir sürü ayar gerekiyor ayarlar diyebilmemiz için. Ama bir tane ayar var. Onun için burayı değiştirelim. Text ayarları lokasyon diyelim. Icons.settings'i de Edit Location olarak değiştirelim. Kaydedelim, bakalım ne oluyor. Evet, lokasyon bu şekilde değişti. Lokasyonu tıkladığımızda bizi şimdi Settings sayfasına götürüyor. Settings sayfasında da böyle bir scaffold widget'ımız var. Ben önceden hazırlamış olduğum kodu buraya yapıştırıyorum. Burada şimdi bir tane liste tanımlıyoruz. Yanlış oldu. Şurada hazırdı o kod. Hemen bulalım. Bir tane liste oluşturuyoruz. Bu listeyi bu şekilde tanımlıyoruz. İçinde 6 tane şehir var. World Time türünde 6 tane nesne var. Bunların şehir özelliklerine belirlediğimiz 6 şehir aktarılmış durumda. Yalnız şu anda kırmızı çizili. Neden hata veriyor? Çünkü import package world, şöyle yapalım. World time deyince gelecektir o. Şöyle yapalım.
Multi-Page Services World Time seçeneğini buraya import edelim. O kırmızılıklar kayboldu. Şu anda hata yok. Şimdi biz bu listeyle ne yapacağız? Elimizde 6 tane World Time nesnesi var. Bu World Time nesnelerinin her birine farklı bir şehir atanmış durumda. Hepsine farklı bir bayrak atanmış durumda. Hepsinin URL'i atanmış durumda. Şimdi ben burada şöyle bir şeyden yararlanacağım. Scaffold için bir tane body özelliğine ihtiyacımız var. Body özelliğini kullanacağız. Burada list view, daha önce list view'lerden bahsetmiştik. Builder metodunu kullanacağız. Item builder özelliğini mecbur almak zorunda. Aynı zamanda item count özelliğini verelim. Item count konumlar isimli listemizin uzunluğu o kadar olacak. Item builder ise bir fonksiyon arkadaşlar. Fonksiyon almak zorunda. Ama fonksiyonun tabi parametreleri olmak zorunda bu fonksiyonun. Sadece öyle başlı başına boş bir fonksiyon almıyor. Onun yerine context ve index isimli parametreleri bünyesinde barındıran bir fonksiyon alacaktır item builder. Tabi bunu app bar'ın içinde tanımlamasak daha iyi olacak. App bar'ın içinde tanımlamışız. Yanlış oldu. Orayı düzeltelim. Şuraya yapıştıralım. Evet, şu anda bu şekilde body'miz burada mevcut. ListView Builder şeklinde bir fonksiyonumuz var ve bu fonksiyon context ve index adında iki tane parametre alıyor. Index ne işe yarıyor? Index bu kısmı tekrarlıyor arkadaşlar. Yani şu anda bu item builder'ın içerisindeki bu bölüm tekrarlanacak sürekli. Her tekrarlandığında da yeni widget'lar türeyebilecek. Bunu türetirken de index özelliğinden yararlanacağız. Konumlar listesine parametre olarak indeksi atadığımızda o an hangi sıra hangi bileşendeyse, hangi world time nesnesindeyse o kullanılacak. Hemen yapıyorum. Bir tane kart nesnemiz olsun. Return card diyelim. Ardından card'ın içerisinde bir tane text'imiz olsun. Hatta buna biz şöyle bir şey yapalım. ListTile diyelim. ListTile'ın içerisinde card'ımız olsun. Bu listtile'ın ayrı bir widget, yani list widget'ın her bir itemi listtile olabiliyor. Yani listtile bu şekilde tanımlanabiliyor. On tap diye bir fonksiyon özelliği var.
Evet, title özelliğine parametre atayarak burada kartımızı tamamlayabiliriz. Sonrasında buraya on tap özelliğine de tıklandığında yapılacak işlemi buraya fonksiyon olarak belirteceğiz. Hatta kartı şuraya değiştirebiliriz. Yer değiştirmelerini sağlayabiliriz aslında bunların. Şöyle yapalım. Burada ben de biraz bocaladım ama kart olsun burası. Burası da list tile olsun. Tabii on tap özelliğini de buradan keseceğiz. Kartın içinde list tile'ı tanımlayalım. On tap özelliğini buraya verdik. Title özelliğine de buraya bir text widget verelim. Text widget'ımızın alacağı değer de konumların indeksinci elemanının şehir özelliğini buraya aktarsın. Çalıştırdığımızda, lokasyona tıkladığımızda bakalım neler olacak. Evet, şu anda görüyorsunuz 6 tane şehir burada listeleniyor. Belém, Brezilya, Tokyo, Japonya, New York, Amerika, Riyad, Suudi Arabistan, Tunus, Tunus biliyorsunuz. Şimdi burası bu şekilde ama ben buna bir de leading özelliği aktaracağım. List tile'ların leading özelliği oluyor. Bazı widget'ların leading özellikleri var. Leading özelliğine değer aktardığımız zaman, widget aktardığımız zaman satırın en başında o widget bulunuyor. Leading diyelim. Leading diyelim ve buraya ne diyelim? Buraya bayrağı ekleyeceğiz. Bayrağı eklemek için buraya ne yapabiliriz? Circle avatarla yuvarlak bir imaj buraya ekleyebiliriz. Hemen background image özelliğine gelelim. Background image yine konumlar, pardon konumlar demeyeceğiz önce. Asset image diyeceğiz ve buraya parantez içinde assets'i yazacağız. Sonra dolar işareti. Burada curly brackets dediğimiz hani bu süslü parantezleri kullanıyoruz. Neden? Çünkü konumlardan sonra bir sürü parametre gelecek. Noktalama imla işareti yaptığımızda o dolar işaretinin pek bir anlamı kalmayacak. Dolayısıyla bunu bu şekilde yazmak zorundayız. Süslü parantezleri içerisine yazıyoruz. Buraya flag diyorum. Flag özelliğini aktardık.
Şimdi çalıştıracak olursak yeniden başlatalım uygulamayı. Evet, bu arada bu tarz serilerimizin, bu tarz video serilerinin devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. O arada uygulama yeniden başlasın kendini. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi bayraklar da ekrana geldi. Şimdi bunlara tıklanınca buradaki veriyi alıp bir önceki sayfaya nasıl geri döndüreceğiz? Bundan bahsedeceğiz. Bir sonraki sayfaya veri göndermeden bahsettik. Push name'ı da arguments olarak bunlara ekleyip gönderebiliyorduk. Ama bir önceki sayfaya veri göndermek biraz farklı. Ondan bahsedeceğiz. Şurada onTap diye bir özelliğimiz var. OnTap özelliğine tıkladım ben. Açıldı. Şimdi bu özelliğe komut yazacağız. Diyeceğiz ki konum nokta, pardon konum nokta diyorum. Konumlar index nokta get time. Bu fonksiyonu bu şekilde çağırabiliyor muyduk? Çağırabiliyorduk. World time'ı hatırlayın ama world time'ı hatırlarsanız bunun bir future'la tanımlanmış olduğunu ve asenkron çalışan bir fonksiyon olduğunu görürsünüz. Bunu senkron çalıştırmak için async ifadesini buraya ekliyoruz. Buraya da başına da await ekliyoruz. Get time artık bu şekilde çalışacak mı? Çalışacak. Peki çalıştıktan sonra biz bir önceki sayfaya nasıl geçeceğiz? Bir önceki sayfaya navigate pop'la geçeceğiz. Aslında push'la da yapabiliriz ama push'la yapılınca stack yani yığın, sayfa yığını üst üste yığılıyor. Habire sayfa yığılıyor o stack'in üzerine, yığının üzerine. Biz sayfa yığılmasını engellemek için pop komutuyla buraya geçişi sağlıyoruz. Context'i değiştirmiyoruz tabi. Sonrasında buraya bakın aldığı parametrelere görecek olursanız Ctrl Shift Space ile bakıp T result şeklinde bir parametre alıyor. Bu result parametresi her şey olabilir. Dinamik yapıda. Biz buraya şurada world time nesnesinde yaptığımız işlemi yapacağız. Gönderdiğimiz değeri döndüreceğiz. Ama nasıl döndüreceğiz? Şimdi loading sayfasında ne yapmıştık onu görelim. Bunları gönderiyorduk, doğru mu? Bunları böyle kopyalarsam eğer ben bunu olduğu gibi süslü parantezleri kopyalayıp eğer settings dart'a gelip buraya virgülden sonraya yapıştırırsam Ve bunu da köşeli parantezler içerisine alırsam bir sorunla karşılaşmayız. Bunu bu şekilde yapabiliyoruz. Tabi buraya örnek demeyeceğiz. Örnekler ne olacak? Örnekler konumlar olacak. Konumlar index. Bu şekilde yapacağız. Şunu kopyalayalım, yapıştıralım. Yani örnek olan kısımları bu şekilde değiştireceğiz ve sorun çıkmayacak. Ama nasıl sorun çıkmayacak? Ben şimdi burada tıklama işlemini yaparsam yine İstanbul geliyor. Görmüş olduğunuz gibi lokasyonu tıklıyorum. Riyad'ı tıklıyorum. Yine İstanbul geliyor. Bu değerleri bu şekilde gönderdik ama diğer sayfada okuttuk mu? Hayır. Homepage'de bunları okutmadık henüz. Homepage'de bunları okutma işlemini nasıl yapıyoruz? Şurada navigator.push named context settings dedik ya. Buraya bizim ne yapmamız gerekiyor biliyor musunuz? Async ifadesini buraya ekleyip var result eşittir dememiz gerekiyor. Hatta şuraya dinamik diyelim. Result eşittir bu dememiz gerekiyor. Ama bu asenkron olacağı için buraya bir de await eklememiz gerekiyor. Yani result'ı bu şekilde almış olduk. Eğer ki şimdi buraya ben dersem ki print result diyecek olursam ve çalıştıracak olursam, evet, yükleme yapılamadı sonucunu veriyordu. Tokyo'da lokasyon Tokyo'da bir sorun var. Ona bakalım. Evet, şu anda koddaki hatayı biraz düzelttik. Şuraya abbreviation diye bir değer vermiştik daha önce hatırlarsanız. Abbreviation Uluslararası saat standartlarında yani başlangıç meridyeni ile aradaki farkı veriyordu, doğru, ama şöyle bir duruma da yol açıyordu. Oraya parametre olarak World Time API içerisinde EDT, CET gibi hani bir takım zaman bölgeleri tanımlamalarını da yerleştirmişler. Bu hataya yol açıyordu. Şurayı UTC offset olarak değiştirdik. Sonra bunu toString dedik ve ardından substring'de ilk üç hanesini aldık ve şu anda uygulamamız düzgün çalışıyor. Deneyecek olursak şurada şu anda çıktılayacak bakın. Brezilya'ya tıklayacak olursak eğer Belem'de saat şu anda 12.27'ymiş. Yalnız bu tanımladığımız sonuçları, hani bizim aldığımız World Time API'den aldığımız sonuçları şu anda hala buraya yansıtmıyor. Bunun yansıtmasını nasıl sağlayacağız? Bunun yansıtmasını sağlamak için hemen Settings'e geliyorum. Settings'ta yapacaklarımızı yaptık esasında. Yine de bir gözden geçirelim. Şu an pop'la bir önceki sayfaya dönüyoruz. Bir önceki sayfaya dönüyoruz ama bu verileri de gönderiyoruz. Şurada köşeli parantezleri de kaldırdım. Onlar da gereksiz. Bunları da buraya gönderiyoruz ama burada okutmuyoruz dedim. Homepage dosyasında bu değişkenleri okutmuyoruz dedim. Şu anda result değişkenine aktardık bunları aslında. Result değişkenine aktardık ama result değişkeni bizim istediğimiz işi şu anda yapmıyor. Bunu yapması için ne yapacağız? Set state komutunu çağıracağız burada. Set state fonksiyonu içerisinde buraya ne demiştik? Şurada sayfanın başında bilgi demiştik. Bilgiyi başlangıçta boş tanımladık. Sonra loading sayfasından çekmesini, çektiği bilgileri buraya aktarmasını istemiştik. Şu kısımda ben şimdi buraya set state diyeceğim ve bilgi eşittir result diyeceğim. Bilgiyi result'a eşitleyeceğim. Bunu yaptıktan sonra uygulamamızda sıkıntı olmayacak ama tek bir sıkıntımız olacak. O da nedir? Şu anda yine çalışmaz. Neden çalışmaz derseniz biz burada set state ile aslında build komutunu tekrar çağırdık, değil mi? Set state ile build komutunu tekrar çağırdığımız için burada bizim bilgiyi ayarlamamızın bir anlamı yok. Çünkü bilgi şurada tekrardan model root'a eşitleniyor. Dolayısıyla bu ayarlamanın da ortadan kalkması için şuraya şöyle bir kontrol yapıyorum. Bilgi nokta is not empty. Is not empty ise soru işareti Evet, şu anda şurası şöyle yapalım. Is empty diyelim hatta. Is empty ise bilgi bu olsun. Model root of context bu şekilde tanımlansın. Bilgi bu şekilde tanımlansın. Ardından evet, bilgi boş değilse bilgi bilgiye eşit dedik. İki nokta üst üste koyduk. Eğer bilgi boş ise o zaman model root of context'in, yani bize gönderilen parametrelere eşittir dedik. Loading sayfasından gönderilen parametrelere eşit dedik. Eğer bilgi doluysa o zaman herhangi bir işlem yapma, herhangi bir eşitleme yapma şeklinde bunu verdik. Şimdi deneyelim. New York'u tıklayalım. New York'ta şu anda saat 12.40 öğlen. Şimdi lokasyona tıklayalım. Tunus'u tıklayalım. Evet, Tokyo'da 12.40. Arabistan'a bakalım. Riyad'da 12.41 olarak gözüküyor. Niye böyle ben de bilmiyorum. Hep yakın çıkıyor saatler birbirine. İstanbul'a bakalım. Yine 12.41. Burada bir hatamız var. O hatayı da giderip uygulamayı kapatacağız. Evet, şu anda şöyle bir durum var. UTC offset'i alırken burada 0'dan 2'ye kadar al dedik. Dolayısıyla artıyı ve 0'ı alıyor. 0'dan 3'e kadar al diyeceğiz. Şimdi çalıştıracağız uygulamamızı. Bir deneyelim bakalım neler olacak. Lokasyonu Tokyo'dan değiştirelim. Riyad yapalım. Evet, Riyad'da 3.43. Şu anda doğru sonuç gözüküyor. Riyad'da 3.43. Yine lokasyon diyelim. New York'a gelelim. New York'ta 8.43. Sabah. İstanbul'a gelelim. 3.43. Lokasyona gelelim. Brezilya diyelim. Sabah 9.44. Bu şekilde. Şu anda gece olan bir şehir olsaydı Onu da burada, evet işte Tokyo. Tokyo'da 9 PM, 9:44 PM, yani akşam saat 9:45, saat 10'a geliyor. Onu da gece olarak burada gösteriyor. Uygulamamız bu şekilde. Bunu yapmaya çalıştık. Burada bugün öğrendiğimiz şey nedir diye soracak olursanız pop metoduyla, şu setting sayfasını açalım. Pop metoduyla bir önceki sayfaya sonuç döndürmeyi öğrendik. Bunu da neyle yapıyoruz? Daha doğrusu döndürdüğümüz sonucu neyle okuyoruz? Homepage Dart'ın içerisinde bu sayfaya yönlendirdiğimiz bölüme result nesnesini atıyoruz ve await ile çağırıyoruz komutu. Yani navigator.push named komutunu, fonksiyonunu await ile birlikte çağırıyoruz. Bunu yapabilmek için await kullanacağımız fonksiyonun başına async eklemek zorundayız. Bunu biliyorsunuz. Bunu bu şekilde çağırıyoruz. Daha sonrasında da elde ettiğimiz sonucu aktarılmasını istediğimiz bilgiye aktarıyoruz. Aktardık. Peki bitti mi? Hayır, bitmedi. Burada da şu bilgiyi boş mu dolu mu diye kontrol ediyoruz ki boşsa bizim diğer sayfadan gönderdiğimiz parametreyi alsın. Doluysa almasın. Çünkü buradaki set state komutunun hiçbir işlevi kalmıyor. Buraya set state ile bilgiyi eşitliyoruz ama set state biliyorsunuz build komutunu yeniden çağırdığı için tekrar bir önceki sayfadan aldığı verilere eşitliyor veriyi. Bunu engellemek için de şu komut satırını yazmış olduk. Evet, uygulamamız bu şekilde. Bu video ile birlikte Flutter serimiz bitti. Flutter serimiz derken yeni yeni başlayanlar için Flutter serimiz bitti. Daha sonraki serilerde görüşmek dileğiyle desteklerinizi bizden esirgemeyin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın.